Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda Alfa'ya bir menü hazırlıyorum, bir tarif. Onu göstereceğim. Siz de kendi köpeklerinize yapabilirsiniz bunu. Burada az önce kestiğim havuçlar var. Bir de brokoli var. Ayrıyetten bir tane de kabağım var. Bunları haşlayacağım ilk önce. Havuçlarla kabakları haşlayacağım. Buradaki kabağımızı da rendeleyeceğim. İlk önce burada tabi düdüklüde şu anda ilikli kemikler kaynıyor. İlikli kemik suyu çıkacak ondan. Burada da makarnamızı ilikli kemik suyuyla yapacağız. Zaten şimdi de göreceksiniz nasıl yapıldığını. Burada ilk önce brokolilerimizi şöyle burada yanda kaynayan suyun içine atıyorum. Bir de buradaki havuçlarımızı da şöyle suyun içine ekliyorum bunları. Şöyle az bir şey ekledik. Hatta ben direkt şöyle bir dakika dökeyim. Evet. Şöyle içine ekledim. Bu şekilde bir on on beş dakika burada bir haşlansın bunlar. Brokolilerle havuçlar bir arada. Kapağını da kapatalım. Şöyle kendi buharında haşlansın. Az sonra da bu ilikli kemiklerimiz olur. Biz de o sırada buradaki kabağımızı rendeleyelim. Şöyle. Kabağı direkt çiğ olarak rendeliyorum. Kabağı haşlamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu arada on dakikaya ayarlamıştık bunu. Bunu da kapatıyoruz. İlikli kemikler oldu. Kabağı da rendeliyoruz. En son üstüne ekleyeceğiz.
Daha önceden bunu haşlayarak yapmıştım. Bu sefer direkt kabağı çiğ olarak rendeledim. Böyle daha iyi olur. Şöyle rendeledik. Bunu kenara ayırıyoruz. En son üstüne ekleyip karıştıracağız. Evet, kabaklarımızı da rendeledik. Evet arkadaşlar, ilikli kemik suyunu da yaptık burada. on on beş dakika kaynadı. Bayağı ilikleri falan çıktı. Şimdi bunun suyuna da makarna yapacağız. Evet, makarnamızı da ekliyoruz. Şöyle bir paket. Tabii bizim kapıda yavrular da var. Az da onlara vereceğiz. Bir paketin hepsini yaptım. Böyle iyice ilikli kemik suyuyla süper olur. Burada da biraz da su kaynattık. Az da su ekleyelim. İyice makarnalar kemik suyunu iliklerle karışsınlar. Güzelce olsunlar. Evet arkadaşlar, havuçlar ve brokoliler haşlandı iyice. Şimdi süzgeçten geçireceğim onları. İyice süzelim. Sonra videoya devam edelim. Evet, süzdük arkadaşlar. İyice bir suyu aksın. Bunlar burada kalsın. Burada da makarnamız oluyor. Makarnamızı da karıştıralım. Şöyle iyice güzel bir şekilde olsunlar. Arkadaşlar makarnalar oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Suyunu çekmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, makarnalar iyice suyunu çekti. Bu kaba aldım onları. Şimdi buradaki kabakları ekleyeceğim içine. Şöyle iyice ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım bunu.
Bunun içine duruma göre, köpeğinizin dışkılamasına göre zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Böyle iyice karıştırdık. Şimdi de burada havuçlarla brokolimiz var. Bunu da içine ekliyorum. Şöyle ekleyelim bunu da. Şu brokolileri de elimle şöyle iyice didik didik yapayım. Daha güzel olur. Daha rahat yer. Burada da iyice didikliyorum. Şimdi iyice karıştıralım hepsini bir arada. İyice karıştırdıktan sonra biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonra alfabeye götüreceğiz. Bu şekilde biraz soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu soğudu makarnamız. Şimdi bu kaba alfanın hakkını, öğününü bir öğünün için ekliyorum bunu. Şöyle. Tabi biraz da mamasıyla karıştıracağım. Bunu üçe böleceğim. Yarın da iki öğün veririm. İki gün gider bu. Tamam, bu kadar yeter. Üstüne de bir çay kaşığı zerdeçal atıyorum. Bu da bayağı yararlı. Şöyle zerdeçaldan ekliyorum bir çay kaşığı da. Bunu da şöyle biraz daha karıştıralım. Zerdeçalla birlikte.
Delice aşık olmuştum. Adı Leyla'ydı. En büyük isteğim neydi biliyor musun?
Evet, Alfa'nın maması hazır. Bunu şimdi Alfa Reis'e götüreceğiz. Yiyecek afiyetle. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.